Hello.
Hello.
Ya bu ya ananı sikeyim. Noz ya. <laughs> Ya kapatın gidelim ya.
Bak. Ananı sikeyim ya. Go, go be, uh, go be execute.
What's the call?
Drop one smoke please.
Okay.
Long and short smoke. I purple. Come, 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 come. One smoke drop please.
Kanka adam sumo attı. Adam sumo attı. Sumo yok kimsede. Come come.
Go side, go side. In molly side.
One side I think him is one H P. One long.
Long, long.
Nice one of that. One long.
Plant, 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 blue.
One long, maybe behind, maybe behind. Long, long, long. Let's go.
What the fuck amına koyayım.
Well played.
Thanks mate.
Nice, nice sister. Let's go.
Oğlum o kadar iğrenç oynadım ki nasıl aldım amına koyayım? Sadece mouse bir spamladım sağa sola.
I'm doing suspect heaven.
Oğlum bu kız değil, bu çocuk.
Фиолетовый, у тебя микро есть? Чи не?
Şu öncelikle mikrofonu ağzından çıkart.
Bak.
Uh, I'm asking if he has microphone.
Ne dedi hiçbir şey anlamadım. Anama da söylemiş oldum.
Are you guys from Russia?
No.
Are you okay?
One right side, right side, right side. Close, close, close.
Grenade, boom. Ismaili, wait, wait.
Guys, go away.
Maybe one, maybe one.
Careful, heaven, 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 heaven.
A clear, A clear, A, A clear is stuck behind you.
Don't die purple. Nice, let's go, let's go, let's go.
Maybe that's it. Oh.
I have help.
Nice boys, let's go.
Nice chicken bro. Purple.
Ne var adamda? Ha, headshot.
I'm again to heaven.
I will rush cave.
Go, go, go. Green and orange go cave push, okay? Cave push.
Mm-hmm.
Lan Kiev de Kiev başkenti adamların amına koyayım.
Cave, cave. Go cave push, okay? I'm smoke short and long. One flash.
Bro T G K T G K. Açacağım. Biraz geç açacağım ama arkada kalmış you know. Attım bom.
Go, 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 go.
Ananı sikeyim. Kendime mole attım. Kanka bu adam smoke'tan yürür ya.
One behind.
One lock, one lock, one lock.
Dead. One more. One city. Dead. I think it's city bro. I don't know what.
I don't know. Maybe saving.
Yeah, I'm not sure about that. Dead bro.
Nice!
Oyunu bitirin. Oyunu bitirin. K D A böyle kalsın. Oyunu bitir.
Ananı sikeyim K D A'ya bak. Hey, hey, Tim, Tim. One A K drop please. Go shift A, okay? Don't flash, don't smoke, okay? I'm fake utility B. Is calling rush, go A rush, okay?
Okay.
I'm gonna nade on mid.
I will drop smoke bro. Extra smoke for you.
Yeah, yeah, okay.
Okay blue.
Okay, okay.
Attım sensi. Tam altında. Biraz sola kayman gerekebilir ama. Aman okey.
Да что ты делаешь?
T V, T V, T V, T V.
Dead la. Ya fuck. Oğlum hiç vuramadım. yirmi yediye dört vurmuş adamları sadece. Ay yanıyor lan. Oğlum nasıl mid mid maç?
Bana koşsalar alacaklar.
Harbi ya. Unlucky guys, unlucky.
Anla ki bu.
They, they was lucky. We are better.
Drop a little, please.
I, I can drop one. I drop one.
Thank you.
Thank you.
Bilerek attım lan.
Just listen to me call please, okay?
I'm gonna check uh, A rush. If you're gonna rush, I'm gonna kill him.
Just wait for mistake guys.
Do, pre do pressure on mid.
We need to... We don't need to hero. Buraya push mu lan?
Geliyor, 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 geliyor. Push, push, push.
Sadece buraya push. One close. One side.
C T Smoke'u droplasana. C T smoke'larım long'a da atayım. Nice.
Öldü. One heaven. Good up. I think. Shoot to me.
Şey, K, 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 K. A W P. Bak, ölme.
Dead. I'm, I'm dead.
Ben yiyeceğim oğlum, ne yapayım?
Oğlum bir şey olmaz, ele aldık la, öyle düşün ama. Niye ben yiyeceğim?
Oğlum ben geçen de vurdum ya, Uray'ı vereceğim.
Nasıl oğlum Faceit oğlum, vurmuyorsun kimse. Ha, <laughs> salak ya. <laughs> Mireci diyorsun değil mi?
I'm cave.
Bro, go fuck them bro. Go fuck them. Be careful for ninja. He's on, he's on A side, A side, A side. Don't die to C four.
Bro, maybe cave. Cave steps, maybe cave. Bro. His green steps.
Mm.
What to see? Instabus green. Bir rampa.
Uh, orange gonna boost me.
You are fast blue. Go, go boost. Okay. I will boost, I will boost. I'm fast. Guys, don't block your each other.
Hello, hello.
One default. I'm full blind. That.
Behind, behind, behind. Nice.
One C T, one long. Bro, one C T, one long. Guys, just.
All, all, be all, be go and rotate fast. Go, be rotate. All city. Go fast, go fast, go fast.
Bu el alın lütfen. Sans alabildiğimiz kadar el alalım T'de ki. C T'de bunlar köpek gibi koşarlar bak ya. Bir biz C T'de iki üç el versek bunlar çok mental olurlar. Tamam, ent et. Ent boys, let's go. Oğlum benle niye kimse oynamadı ki ya? Ben side'ın içinde öldüm ama. La, la, let's do take white more.
Guys, why, why we all gonna ramp? Do to buy, don't buy K below. Someone need to go check pressure on A and mid.
Sen diyorsan sen. A AK sattı. Bana dikkat atabiliyor musun lan? What you say? Yellow, green, can you repeat? I can't understand you exactly.
Um, say you, we can't like go five on ramp. Someone need to go check pressure on A and mid.
One pocket on mid.
Like mid
One pocket
Nice, go fast, go
ramp.
on mid.
fast, go fast.
Careful for donut. One coming donut. Nice son. Sen hala mid var. Büyük ihtimalle adam şey ya. One donut, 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 donut.
Anlat, anlat, anlat.
Bu satayım, bu satayım. Bu satayım seni. I'm full blind. One coming behind. One coming behind. Sans arkan geliyor, arkan geliyor, arkan geliyor.
H P, one H P, S H G.
Behind. S S C değil, nerede S S C?
No, no, no.
Oğlum just hide lan, just hide lan. Oh, you don't have defuse kit.
He has.
The cable runs yellow blue. Oh.
Let's go boys. Good Zeko.
Şey sandım. S S G dedim ya. Bizim adam beni bu yana vurdu sandım. Ölüm kamerasındaydım ya.
Ben arkaya baktım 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 gelmedi. Döndüm seni seni boost attım, adam geldi. C dört aslında ben biraz hızlı ramp oynayacağım. Saldım, geç kaldım. Atma atma sonra.
Don't. Nice. Only one on A, I guess. Oh, it was hit. In down.
Nice one. I think A clear, I don't know. No, not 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 not.
No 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 not clear, not clear.
Bir tane var, bir tane var. İstiyorsan main'e git, beraber oynayalım. Heaven'a mı döndün? Kanka adam her yerimden oynar ki ya. Kimse hareket etmez. Bu adam main'de. Bu adam yemin ederim main'de. Biz bana B sürüştü lan. Sen de bizim onu göt...
Dead. Nice.
A dead.
I'm waiting for him.
Was B, was B.
At bana, at bana plant atayım. At bana plant atayım, sen alan al. Nice bro.
Ama ben dedim bomba attım ya, anladım. Orası yüzden dönecek ya. Dayan.
Hayır, yalayamaz. Orange, do you wanna boost? For ramp?
Yeah, yeah, yeah.
Okay, I will boost for you.
I'm going to do pressure mid.
Hey purple purple go.
Purple, sell your A K bro. This is for you. Take this. S- Almadı kanka, satsın onu.
Maybe Eco.
It's force again.
Dead.
One A one A one A one A one.
Don't, don't. Maybe they rush mid. I don't know.
Come here, come here, come here. Sans core. One cave, one cave I think, one cave. Sana bir tane cave var galiba. Bro, just look behind. He's coming to you bro. Purple. Ya long, too long, too long. Adamlar yapıyor ya. Sadece zaman oyna lan. Just play time bro. Fuck. Unlucky, unlucky, my bad. Ya o purple. Ya purple ölmesine gittim yanına ya.
Why push? Bro, why push Eco? It's clean side.
Ben bilmiyordum ek olduklarını ya. Yemin ederim bilmiyordum ya. Vallahi gitmez.
Fuck.
Garage B. Mm, Buy Mac or sell.
Yeah, buy Mac ten, buy Mac ten.
Ой, um, take.
Yeah, last force, last force.
You too uh, want to sell A K.
My dick, your dick mi dedi bu, ne dedi amına koyayım? We doing hero buy bro, let's go.
I go K.
Take bomb.
Take bomb.
Okay, okay.
Sen hızlıca plant atsana. Nobody in cave, nobody in cave. Our team.
But two more city, two more city.
Let's go.
Nice boys, let's go.
Let's go fucking. Let's go.
Team, let's go. <laughs>
Hı. Green diyecektim iki vuruş attı diye şimdi kızsa şimdi anasına sövmeyelim amına koyayım.
Birine bir can bıraktım, öyle vurdu. Aa, hiç vurmamışım lan adama. Nasıl ama? Sofia benim M V P'liğimi almayın da.
Someone one A P.
Biri A W P istiyor mu diyor.
Mi mi mi. I'm bad A K. Bad day bro.
It's okay bro, it happens.
Зачем ты не бомбу кидаешь?
What? Are you talking with Orange?
No, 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 it's okay.
Taşı lan.
Bro, can ask me?
I will rush mid, I don't need the bomb.
Okay bro, sorry for that. Please forgive me. <laughs> Come come, I will boost you bro. Hadi la bunları sekiz dört sansi ya, let's go.
Ayda yüz it diyordu bana hep. Face diyene. Orijinal ya amına koydum.
<laughs> İlk başta anlamadım pezevenk. İlk ben koşayım önden, bekle biraz geç çek. Okey.
Koş koş beni boostlatsan direkt.
Öyle yapacağım ya.
Да.
C dört altına attım senin. Longa bakıyorsun değil mi? On that. Buraya giremez miyiz lan?
Koş koş koş.
Arka geliyor. Arkaya vuralım. Bekle. K bu.
Kill kill kill.
Gel bu satayım bir daha sana. Arkaya bak. Arkaya geliyor. Arkaya geliyor.
Nerede ki bu?
It's side side side.
Fuck.
Oğlum alma dedim sana. Niye alıyorsun?
Aa ot Oğlum ama canım azdı ya, otuz beş canım vardı.
kırk canım vardı oğlum.
Dedim.
Hadi al. Adama da vurmuşum otuz yedi.
Ve benim otuz yedi canım varmış. Yoksa sen bana mı otuz yedi vurdun? Reis büyük oyunu gördü.
Thank you.
Ne bileyim.
Lan vurmuşuz site'deki. Dönün lan, nerede ölüyorsunuz ya?
Guys, buy a case and go mid. I'm gonna flash for you.
What? Okay, let's trade.
Да что сказал?
Ne dedik? Mid mi açıyoruz?
Let's trade, let's trade. Neden A K'leri mid rushlamıyoruz dedi.
Ты глупый или что с тобой?
O da shut up dedi amına koyayım. Be careful for night olayı.
Go, go down, go down.
Dur bekle.
I'm gonna drop.
One, one could K, K, K. One could be main, be careful. Walk, walk orange.
C J, I guess.
In smoke.
Oh, one K, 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 K.
Last cave.
Yeah, up. Just hide bro. We must win this round. Mesela altı altı biterse hani yedi beş de bence çok kötü bu yer için.
Nice.
Nice one. Good shot bro.
Let's go Suka Bliyat. Let's go.
The pistol round so important.
Um, with orange play mid.
I will go B. Ne oldu canım, söyle.
Yellow in go B, okay.
Purple play. Братан, ты без, без микрофона играешь. С какой кейсе?
Alır oğlum, öyle bilerek düşmüştür ya.
Oğlum kötülerin de skinle oynamak yok mu amına koyayım? Ne demek?
Yok kanka. Mesela ben o kadar yanlış anlamayayım. iki level olsam şey yapmazdım. Para mara vermezdim silah. B B B B B B B B.
Duvar arkasıyım, duvar arkasıyım.
Ya ben de sumak arkasıyım. It's B guys. Neyse bizimkiler burada. Just play together. Onları sikeyim. Onları sikeyim. Onları sikeyim.
Last rampa, last rampa.
Main ramp ramp. Coming to you.
Nice. Take the first kit.
Nice guys, well played.
Фиолетовый, когда ты сам mid третий mid идешь? Ты можешь молчать, а не просто какими-то отрывками говорить?
City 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 defuse kit. Oh, it.
What?
What? Bro, I can understand you, but you are right.
What?
I'm say to purple.
Okay.
Where are you from guys?
Um, he, he know Russian. He, from, I'm from Ukraine.
Ukraine?
Uh, fuck Putin.
Bro, fuck, fuck Putin bro. I'm, I'm from Turkey bro. We are kardeş. To get brother.
Nice, bro.
Anasını.
<laughs>
Ya anne ne sikeyim?
Oh.
You know that main? Lan bloklandım.
One mid.
Main yakın, yakın alıyorum. At bakayım bir tane.
Uh, Biraj, Biraj, Biraj. They are in
B?
B mi?
B.
A. Ah, no, B.
One more, one more. Ananı, ananı sikeyim. Sifon on B. Behind, sen C dört B arkası lan. Bence seni tahmin etmez biliyor musun? Diyecek kanka boş boş diyecek, boş diyecek, run run diyecek. Anasını siken sen de onun hadi.
Mid was. No, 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 no.
Ama uyuma, uyuma. Orada tab mı bastın?
Ben <laughs> hayır.
Ne yaptın? Map'e mi bakıyordun?
<laughs> Tam elime bıçağı alıyordum.
Uyudun ama. Lan tikten gel.
Elime. Oldu amına korktum. <laughs> Elime tam ben şey diyecektim. Ben anne sikmeye bak silah bir yakıyorum. Üçe basacaktım. Adam çıktı panik yaptı.
<laughs> Uyudun sandım amına.
O kadar, o kadar değil hocam. O kadar değil. Ah. Bağırdın ama.
Uh, uh. Where is...
Bekle.
Let's go boys. They must have A K.
Insta molly atacağım. Sen de molly at.
Be careful for that.
Direkt dibe at.
Molim yok. Nade attım. Tank boom nading. Oh my god, fuck me. Oğlum bunlar ya.
Nice.
Bütün killleri aldılar ya. Ben de koşuyorum.
One more mid. Last mid, last mid, last mid. Nice, guys.
I'm gonna fuck him bro.
Smoke var bir de arkana smoke attım. Arkana smoke attım. Al al al.
A K var, A K var. A K aldım.
Sen onu vuramayacağım. İşte o adam da öyle sandı biliyor musun? Ve mutlu oldu. Umutlandı. İşte bir umut fakirin ekmeğidir.
E, vuramayacağız sandı diye değil mi? Let's go, let's go hadi.
Oğlum bugün benim mermiler gitmiyor kanka. Ben Inferno'da da bok gibi oynadım. M H'de de bok gibi oynadım. Bunda da.
Yok sıkıntı yok ya bugün.
Ama, ama Allah'tan doydu o. Bak buldum hepini yeşil amına koyayım.
Eyvallah.
Nasıl uyuyor? <laughs> Seviyor yeşili. Mete mi Crash?
One City Base. Ya vuracağım ya. Öldü.
Sen kalsana burada. Ben hızla döndüm.
Oğlum fenayım şu an var ya.
Bizim adam şey.
They not out.
Do you guys any info for last two?
I- One was A main. I guess uh, one more is here, or he rotating from B.
Nice, nice, nice.
Nice boys, let's go. Oğlum bu çocuk daha vurmasın la.
Tamam lazım benim K D'ye bak. Eksi. <gasps> Hemen K D'ye dok. Dogi dok.
O zaman al bunu Sasi, bununla vuracaksın hepsini. Deagle'ını çaldı. Attı. B'den alamıyor mu lan? Let's go boys, we are better. They sucks.
Yine çalındı bir şeyleyim çalındı.
Yine aynı at Molinate. Aa, ben atayım la, A K C T molisi var bende. Dip attım ben biraz daha. Boost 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 boost, bir tane daha var burada. Boost'u bu. Smoke atıyorum insta. Cave'e dikkat et.
Cave maybe, cave maybe.
Ben insta döndüm. Risk alıyorum.
Prensip döndüm.
Plenty maybe.
Beraberiz. Discord'dan konuşabiliriz. Ölme yeter. İki tane defuse kitimiz var. Ananı sik. Nerede biri sol yakın.
Çok güzel timing attın da. İkisi de saatte, ikisi de saatte.
Öyle mi diyor?
Smoke gap. Smoke'tan sağa sağa açarsan sen çıkabiliyorsun.
O adam şu an orada. O adam şu an orada. Şu köşede adam bak.
Bu, bas o zaman, bas o zaman, bas o zaman.
Bekleyeceğim.
Korkma oğlum. İnanıyorsan kendine basarsın o smoke'a. Benim öyle.
Ya yakınmış. Ya şimdi A K var elimde. Bir açacağım böyle gavur amca gibi ortada kalacağım ben.
Ben oğlum.
Neyse, bizim adam vurmamış, ben vurdum.
Aynen öyle.
Harbi lan, keşke yanına gitseydim be.
Allah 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 Allah.
Şimdi o şunun yetmiş altı kafadan vuruş oranı var. Bizim turuncu da iyi ya.
Geç geç. Smoke atıyor.
Dip attım biraz sumo. Smoking B.
Two more. Three more, three more. Coming to cave.
Ah, one cave. Inside. Nice one, one cave. Sana cave içi var ha.
I'm going red.
One heaven, heaven. Two heaven, two heaven, bot there. Heaven, heaven, bro, heaven. Is not jump. Yoksa jump mı lan?
Nice.
Nice blue. You are insane bro. Are you professional player?
Yeah yeah. I was. Hadi iki kill alayım bu el de K D R zaten.
I wanna be top frag bro. Don't get killed bro, okay?
Flash attı, yo, smoke attı buraya.
Cave, cave one.
Yakın net.
Inside, inside already.
Cave, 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 cave.
Now the flash. Flash one.
Cave.
Ya bro.
Thanks for game.
Sizi. Ya orospu geldi son anda beş vurdu geçti seni. Piçe dedim ki bak daha kill alma ne olur top frag olayım dedim. Yavşak geldi beş.